Bölgenin en büyük yaşam merkezi Club Marduk. Fitness alanları, crossfit, basketbol, squash, bay bayan yüzme havuzları, tuz odası, sauna, Türk hamamı, çocuk kreşi alanlarıyla hizmetinizde. Adres Luna Park arkası Diyarbakır.
Yapmayı bırakmazsanız seviniriz. Ee, biraz daha devam. Atma sadece. Son. Tek. Aç ve kapat. Bir, sıfır. Son. Şimdi olduğun yerde yukarıya doğru uzat. İki, tek. Bir, iki ve yap. Bir, iki, dizini son kez. Rahatla. On, tempo. Bir, iki. İçeri ve sağ. Son. İki, bir. Kaldığın yerde. Sevgicim lütfen sporu bırakmayın. Şimdi Murat Hocam'la karın egzersizleri.
Evde kalıyoruz.
Evde kal Diyarbakır, evde kal Türkiye.
Benim açılarda sürekli e, çıkışlar sağlayacağız. Ve her geriye doğru inişimizde burundan nefes alıp yukarı. üç, iki, bir, düşük bir açıyla yukarıya doğru çıktık. Karın kaslarımızı sıktık. Ağızdan bir nefes geriye doğru.
Gerek üyelerimizin gerek çalışanlarımızın sağlığı açısından herhangi bir risk oluşturmaması açısından tesisimizi kapalı tuttuk bu süre zarfında. E, şu an hala halihazırda kapalıyız e, ve faaliyetlerimizi sosyal medya üzerinden devam ettiriyoruz. E, ilk etapta e, üyelerimiz e, evde sporsuz ve hareketsiz kalmasınlar diye düşündük. E, spor tesisimiz içerisinde yaptığımız grup çalışmalarımız var. Spor adına grup şeklinde yaptığımız çalışmaları sosyal medya, Instagram hesabımız üzerinden üyelerimizle paylaştık. Çok iyi tepkiler aldık. Üyelerimizin katılımı çok güzel oldu. E, çünkü evde bütün gün hareketsiz kalıyorlardı. E, ve bu ve bu tür virüsler açısından bağışıklık sistemimizin kuvvetli olması gerektiğini bir şekilde üyelerimize de aktarmış olduk. Yayınlarda olabildiğince kolay egzersizler, evde yağ yakabileceğimiz egzersizler yaptırmaya çalışıyoruz. İlk etapta bizim hedefimiz tabii ki üye kitlemizdi. Tesisimize gelen, tesisimizi kullanan üyelerimiz e, evde hareketsiz ve sporsuz kalmasın diye bu çalışmamızı başlattık ama sonrasında tepkiler çok güzeldi. Türkiye geneline yayılan bir takipçi listemiz oluştu. Evde yediden yetmişe eşiyle, çocuğuyla insanlar spor yapmaya başladılar. Bir, uza, para, iki, Bir, iki, üç, dört. Ve sporun bedensel etkilerinin yanı sıra ruhsal da çok güzel etkileri oluşuyor insan üzerinde. Şu sıralarda hepimiz evde bazen stres altında olabiliyoruz. Sürekli evde kapalı alanda kalmak gerçekten büyük stres yaratıyor. Sporun bu anlamda da iyileştirici etkisi var. Genellikle keyif alınabilecek spor egzersizlerini yapıyoruz. Çünkü büyük bir çoğunluğumuz belki ilk kez spor yapıyor. Belki daha önce hayatı boyunca hiç spor yapmadı. Bu yüzden çok zorlayıcı egzersizler değil, biraz daha keyif alabileceği, keyifle yapabileceği başlangıç seviyesi, basic seviye egzersizlerle sporu e, ailelerimizin evinin içerisine taşımaya çalışıyoruz. Vücut geriye, koşar gibi. Müziği bekle, müzikle beraber. E, tabii ki altmış beş e, yaş üzeri e, üyelerimiz de var, e, takipçilerimiz de var.
Hareketli yarım açıda kalmayın. Yukarıya biraz sıkışma, e, karın kaslarınızı sıkışma.
E, gündüz ve akşam iki seans şeklinde e, egzersiz programlarımızı Instagram üzerinden ücretsiz bir şekilde hem üyelerimiz hem takipçilerimiz ile buluşturuyoruz.
Hadi kızlar.
Üç, dört.
Şimdi biz spor seven bir aileyiz. Bundan önce, e, koronavirüsten önce spor salonuna gidiyorduk. Fakat şu anda kapandı oralar. E, biz de e, hem çocuklarımla kaliteli bir zaman geçirmek hem de e, fiziksel ve psikolojik açıdan sağlıklı olabilmek amacıyla e, gittiğimiz spor salonunun e, sabah veya e, öğleden sonra Instagram üzerinden yaptığı canlı yayınları takip ederek hem grup derslerinde öğrendiklerimizi hem de e, orada gördüklerimizi uygulayarak evde kalmayı, e, koronavirüsten psikolojik ve e, hem fiziksel hem de ruhsal açıdan korunmayı sağlıyoruz. Evde, evdeyiz. Evde kalmaktan da mutlu oluyoruz. Hem çocuklarla e, kaliteli bir yaşam, kaliteli e, zaman geçiriyoruz. Onlar için bir eğlence. Biz de hem onların mutluluğu hem de kendi sportif e, sağlığımız açısından e, yayını takip ediyoruz. Herkese de tavsiye ediyorum.